Hanım, gel lütfen. Bir not gelmiş de size okur musunuz? Buyurun.
Dış güzellik çekiyor ancak iç güzellik büyülüyor. İç güzelliğini bu beyaz güllere benzetiyorum. Şimdi sen kıskandır çiçeklenen kızları yoldan geçerken el salladın Ebru.
Ebru, Bedriye, tamam canım, senin işin bu kadar. Bu çiçekler bu sefer bana geldi, sana değil. Evet bak bizi de seviyorlar. Kolyen çok güzel deyince hemen hediye edebilirim. Yok canım bak, eşinin, minik kızının ve kendisinin simgesi olan bir kolye. Dedim ki bak bu kolyeden sonra evlenebilirim, çocuk doğurabilirim. Çok kıskandım. <laughs> Yeşim Hanım, kirpikleriniz için ne düşünüyorsunuz?
Ay harika oldular. Çok teşekkür ediyorum.
Ya çıkarken ne dedin?
Nuzinciğime çok teşekkür ediyorum.
Benim kirpiklerim varmış.
Evet, kirpiklerim varmış. Bakın.
Vallahi bu arada çiçek için çok teşekkür ederim. Çok nazik.
Rica ederim.
Were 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 canê tike bûka serbanê. Were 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 canê tike bûka serbanê. Govend el meydanê were em herin dîlanê. Govend el meydanê were em.